Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir içerikle beraberiz. Tabii bugün ben bir şey yapmayacağım. Ben bugün ablama yiyecekler hazırladım. Tabii onun ne hazırladığım haberi yok. Gözlerini bağlayacağım ve önüne tabaklardaki yiyecekleri ister tadar ister kokusuyla anlar. Orası ona kalmış bir şey. Yani bakalım nasıl bilecek mi, bilebilecek mi ya da bilemeyecek.
Evet, bilebilecek mi, bilemeyecek mi?
Bilemeyecek mi? Aynen, bilemeyecek mi? Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi gelin ablamın gözlerini bağlayalım.
Bilirim ben.
Çünkü biraz onun midesi ağır. Ben biliyorum nasıl yiyecekler hazırlayacağımı. <laughs> O tabi bilmiyor şu an ne hazırladığımı.
Haydi. Evet.
Şimdi gelin arkadaşlar gözlerini kapatalım ve videomuza geçelim. Hazır mısın o zaman?
Evet, hazırım.
Görüyor musun bu kaç?
<laughs> Neredesin?
Buradayım. Görü ben şu an elim gözünün önünde. Sen oha tahmine bak ya.
2
2 2 göstermiştim. Bu kaç?
5.
Ya görüyor musun?
<laughs> Allah çarpsın görmüyor.
<laughs> 5, bu da 5. <laughs> Bu kaç?
3.
Hayır, 10. Şu.
Saftirik, benim gözlerim gerçekte kapalı.
Şu.
Bununla değil, normalde de kapalı.
Şu.
5.
Yanlış. Tamam o zaman görmüyor ya.
Hadi gayri elim aktı ya.
Ama ikisine nereden bildi anlamadım ya.
Ben bilirim.
Ama tahminen ben de...
Hissettim.
Neyse tamam. O zaman ilk şeyle geçiriyorum. Tamam mı?
Ben göremiyorum. Nasıl yiyeceğim?
Sana göster, görmeyeceksin zaten. İster elinle bak, ister çatalla bak. Orası sana kalmış bir şey. O zaman direkt şöyle tadı zor bir şeyle başlayayım.
Bunlar ne böyle?
Durun arkadaşlar.
Ben şu peçetemi şuraya koyacağım.
Hadi bakalım. Bu var ya çok zor. Bunu bilmem var ya imkansız gibi bir şey. Ama bilebilirsen bilmiyorum.
Anam. Ne? Sıvı mı katı mı? Ona göre elimi alacağım.
Eline ister sok, ister çatalla bak, ister kokusuna bak.
Toz bu.
Tamam, kuru bir şey. Islak değil.
Bir hapşırırsam tuz. Dur.
Ben bilmem artık orasını. İster tadına bak, ister...
Alamıyorum ki.
Var ya bak bunu bilemeyecek abi bak. Yemin ediyorum bilemeyecek.
Bu ne be?
<laughs> Adını alta yazacağım abi.
Haşhaş gibi böyle kıtır kıtır.
Yok artık ya.
Ne bu lan?
Haşhaşın kokusu olur. Bunun kokusu da yok abi. O kadar saçma bir şey. Bunu en son bir daha tatmak ister misin?
Tatıyoruz bir dur.
Bence bilemeyeceğim bunu. Pasta diyebilirsin.
Bilemiyorum al şunu.
Valla.
Ne bu ya? Tuz gibi de. Ne?
Tadı var mı sence bunun?
Hayır.
Tuz gibi diyor.
Tuz gibi. Böyle.
Bak aynı tada benzer bir şey. Bakalım bunu bilebilecek mi? Tamam, ikinci ürüne geçtik. Buna da ister, dur getiriyorum, koyacağım masaya.
Nerede? Ha.
İster bunu da elinle tadabilirsin, ister çatalı da sokabilirsin, kaşık da kullanabilirsin. Dur koymadım daha. Tamam koydum, önünde şu an.
Gogale hadi. Bu ne la?
Bilmiyorum içinde ne olduğunu.
Iy.
Ne daha hiçbir şey yapmadı iyi diyor ya.
<laughs> Hayır, tabak değişik. Böyle sıvı bir şey mi bu?
Bilmiyorum artık. Bunu bilecek ya.
Bu açık bibere benziyor. Pul biber gibi. Hayır, şey bu yulaf ezmesi. <laughs>
Ya vallahi. <laughs> Tadına bakmadan bildi ya.
Al. Ben normalde sevmem zaten onu. Gözlem açılmasın.
Bunu bileceğini biliyordum ama ya. Çünkü elinle dokunduğunda hissedilebiliyor. Tamam.
Şu benim ilk yediğim neydi be? Bizim evde öyle bir şey mi varmış?
<laughs> Tamam. 1-0 abi. Diğerine pas dedi gerçi. En son bir daha bakabiliriz. Şimdi üçüncü üründeyiz, tamam mı?
Tamam.
Bunun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağım. Önce bir kokusuna bak değmeden önce, tamam. Gerçi bunun da kokusu var biraz ya. Bu bilir. Bilirsen de tadına bak. Bilecek abi.
Kokuyor da.
Neye benzettiğini çıkaramadı. Bak şimdi hissediyor.
<laughs>
<laughs>
Kendimi ben bilmem eşim bilirdeki gibi hissettim.
Bildi abi.
Bu ne be?
Bilemezsen yuh.
Kokonat gibi kokuyor. <laughs> Hindistan cevizi.
<laughs> Kokonat gibi kokuyor diye Hindistan cevizi diyor ya.
<laughs>
Abi değişik ya. Kaça kaç oldu şu an? 2-1 oldu.
Yıka be.
2-1 oldu. Tamam. Sırada şöyle değişik bir tat getireyim artık ya.
Ay hadi be. Açık sıvı bir şeyler yok mu ya?
Bak bu da bir değişik bir şey. Bilmiyorum artık sıvı mı katı mı. Gerçi sesini duydun.
Bu ne la?
<laughs> Abi bunu bilebilir. Ama farklı bir şeyler de diyebilir. Az kalsın boncuk diyecek bak.
Kaya tuzu. <laughs> Yenilebilen bir şey.
Bilmiyorum.
Ay korktum. Şey bu limon tuzu.
Ne?
Limon tuzu değil mi ya?
Bence bir daha bak.
Ama çok ekşi bu.
<laughs>
Limon. Kaya tuzu limon. Neydi bu?
Kaya tuzu, kaya tuzu.
Tamam ben kaya tuzu dedim.
Limon.
Vallahi bak.
Ama abi bak.
Ay. Ya bunu yemeyeceğim.
Bak. Çok güzel oluyor ya. Ben bunu arada atıyorum ağzıma. Kaya tuzu çok sağlıklıdır bu arada.
Ben kaya tuzu dedim. İlk başta bu ne lan böyle dedim.
Ben şey yapmadım ama. Doğru olup olmadığını söylemedim sana.
Ay, dilim yanıyor.
O zaman kaç oldu? 3-1 oldu. Tamam, şimdi de sıvı bir şey getiriyorum, tamam mı?
Ay.
Şöyle. Ziyan olmasın diye çok koymadım, tamam mı? İster tamam bunu kaşıkla da şey yapabilirsin, tadabilirsin. Ya da çatalla da tadabilirsin.
Çatalla sıvı bir şey nasıl tadabilirim?
Yani sıvı derken o kadar da sıvı bir şey değil. Bilecek ya. Tatmadan bilecek. Tat bence. Hiç zorlama kendini.
Nar ekşisi mi bu?
Bilmiyorum artık. <laughs>
Dilim nerede ya?
Ya yok artık dilini.
<laughs>
Ne yapıyor bak? Dilini bulmak için çenesini buluyor.
Bu ne? Ay bu mayonez mi?
<laughs> Mayonez. <laughs>
Ben yemem mayonez. Ay.
Ama bildi. Abi kokusundan nasıl bilmiyor ya.
Çabuk çabuk bir şey getir. Ben bilmem. Ay, gerçekten çok iğrenç bir şey bu.
Tamam, sıradaki ürünümüz abi. Tamam, buyur. Buna korkma bence.
<gasps> Parmağım girdi. <laughs>
<laughs> Bildi bildi.
Bu da mı mayonez? Bu ne be? Şakir bu ne?
Bilmiyorum artık. Ne o?
Bilmiyorum vallahi bilemiyorum.
Oha!
Yoğurt mu?
Ağzını tadı... Abi yoğurt dedi ya, yemin ediyorum hayattan soğudum.
<laughs>
Abi kokusu bile buram buram geliyor. Bunun bence...
Ne bu ya? Nar ekşisi mi?
Kızım nar ekşisine benziyor mu onun tadı?
İğrenç bir tadı. Şu an ben mayonez yediğim için tad alamıyorum.
Mayonez aynen.
Ne bu?
Bilmiyorum artık. Ben söylersem sana puan yazılır. En son denerim dersen en sona koyacağım.
Böyle ekşili bir şey.
Abi yok artık, bunu bilemedi ya, var ya bak yemin ediyorum pes ya.
<laughs> Ama vallahi mayonez gibi kokuyor. Git bunu yemeyeceğim.
Tamam. En son.
Rezil ediyorsun beni ya.
Abi sıradaki ürünüm ıslak mı kuru mu orasını ben bilmem artık.
İyi.
Şöyle kameramıza da gösterelim.
Kusacağım vallahi.
Şu an önüne koydum. İster elinle deneyebilirsin, ister kaşık veya şey kullanabilirsin.
Bu şey gibi.
Bunu bilecek ya.
Nerede la bu?
Nerede de bu diyor tabağın içindeki şeyi.
Ben galiba
<laughs> Bunun ağzı bozulmuş abi. Orucun ikinci günü buna koymuş. Bu arada arkadaşlar Ramazanınız kutlu olsun.
<laughs> mübarek olsun denir.
Mübarek mi olsun denirdi.
<laughs> Allah belanı.
<laughs>
Bu ne vallahi.
Ramazan mı kutlu oluyordu?
Bayramlar kutlu olur.
Bayram kutlu oluyordu. Ramazan mübarek oluyordu aynen. Neyse.
Bu ne ya?
Abi yemin ediyorum yok böyle bir şey ya.
Su mu getir insan? Benim mayonezle benim yemediğimi biliyor. Neredesin? Bir de yapıştıracağım.
Bak su getirmeyi düşündüm. Geçenki videoda bana su getirmemiş dedi, tamam mı? Su getirmeyi düşündüm. Ama su içerse hepsinin tadını bileceğini fark ettiğim için su getirmedim bilerek.
Allah çarpsın.
Peçete getirdim bak.
Bunu bilemedim.
Peçeteyi kullanıyor.
Bu ne?
İki tane bilemedin orada daha. Bunu da bilemezsen 3 oluyor. 3-3. Bak.
Yorum da yapamıyorum. Bizim evde böyle şeyler mi var ya?
<laughs>
Ne olduğunu çok...
Abi.
Mutfakta yemek yapan ben. Yemeklik bir şey mi bu? Onu valideye ver.
Pastalık bir şey.
Kakao. <laughs> Yuh diyeceğim ben.
Yok artık kakaoyla sende.
<laughs> Ya vallahi yemin ediyorum mayonez geliyor şu an ağzıma. Bunu bilemiyorum, al.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, kolay bir şey getiriyor.
Kabartma tozu muydu?
Yok, kabartma tozu değil. Kolay bir şey getiriyorum bu sefer. Al. Bunu bilir abi.
Bunu da bilemezsem yuh diyeceğim.
Kokusundan bile bilir bunu. Tadına bakmadan.
Kahve.
Evet. Kahve abi.
Türk kahvesi. Pek severim. Iy.
Türk kahvesi değildi aslında da eline bir sok içine. Şurada. Üstüne çıkar elini yukarı. Yukarı çıkar. Elini sok içine.
Bu ne? Kahve işte.
Kahve de Türk kahvesi değil.
Nescafe.
Nescafe. Ya abi ya. <laughs> Ağzın tadını iyice bozuyor.
<laughs> Dur, yemedim. Elime yapıştı bu ya.
Şimdi çok değişik bir şey getiriyorum abi. Bunu bilir kesin ama kokusundan bilebilir mi onu bilmiyorum. Şöyle koydum önüne. Aynı yerde. Peçeteyi alabilirsin oradan. Tamam. Abi bak kahve ta buradan benim burnuma geldi.
Ya bu az önceki gibi kokuyor. Bu aynı şey mi getirdin bana?
Hayır, aynı şey değil.
Ay bu fıstık ezmesi.
Bildi.
Ben bunu yiyorum da.
Kahve gibi kokuyor.
Evet.
Abi fıstık ezmesi yiyin. Kilo almak istiyorsanız birebir. Ve içinde çok iyi karbonhidrat deposu var abi.
Ay ellem, yemin ediyorum.
Tamam, şimdi ne kaldı abi? Daha var. Ha şöyle bir şey getireyim ya.
Ben ilk ne yedim ya? <laughs> Vallahi.
İlkini bilemedin bile.
Ne yedim işte? Nasıl bir şey o?
Sırada bunu direkt eline aldığı gibi bilecek ya.
Gözlerim aktı. Bu ne lan?
Bunu akşam yemiştik zaten.
Ne yedik biz?
Ne yediğimizi bile bilmiyor ya.
Mercimek köftesi mi o? Pek severim.
Ya.
Ben yaptım.
<laughs> Bildim.
Dur şunu koyayım da sonra yiyeyim.
Koyacağım. Tamam, koydum. Tamam şimdi.
Geldi mi?
Yok, getiriyorum daha. Şimdi abi böyle bir şeyimiz var. Bunu pek sevmez.
O zaman yemeyeceğim.
Koydum önüne. Hadi bakalım. Bu belki katı olabilir. Belki sıvı olabilir.
Nerede öyle bu? Ay.
Abi içine elini sokuyor, nerede bu diyor ya.
Bu ne?
İnsan bir düşünür sıvı olup olmadığını.
Bunu yemek istemiyorum.
Bilmek zorundasın ama. Haydi yapabilirsin. Ye, damlıyor, üstüne damladı.
<gasps>
Vallahi üstüne damladı.
Nar ekşisi.
Değil.
Ne?
Bir şey değil mi? Tam da pekmez.
Pekmez.
Tam da beyaz yere damlamış ya. Pekmez. Dur be.
<laughs> Çıkmaz o.
Çıkar. Şeyle.
Tuz var mı? Tuz gettin mi?
Tuz. Kaya tuzu var işte.
O olmaz. Peçeteyi ver.
Peçete battı.
Ben nereme sileceğim?
Al.
Elim yapış yapış oldu.
Abi 2-3 tane peçete koymuştum. Ne yaptın sen onlara? Üst üste onlara hepsini çıkarttın mı?
Mayonezi çıkardım. Evet, <laughs> ben mayonez yemem.
Pislik ya. Tamam, son 2-3 ürünüm kaldı abi. Az biraz tatlansın. Sonra bir daha bozulsun. Şöyle yeni yeni çıkmak üzere arkadaşlar.
Ne?
Bilmiyorum artık. Kokusundan bilecek zaten direkt ya. <clears throat> Çilenk.
Çilenk bu.
Eline almış ya, çilenk bu.
<laughs>
<laughs> Şey gibi ya.
Dur yiyeyim gari.
Ye gari hadi. Şiveli şiveli. Abi son iki ürünüm. Ama bir tanesi var berbat berbat.
O, bak.
Tatmak zorundasın.
Döverim sen de benim yemeyeceğim şeyleri getirme.
Tamam, şöyle koydum.
O ne sallanıyordu bu? Parale bu. <laughs> Ay bu bulyon.
La para... Ne?
Bulyon.
<laughs> Bildi ya, yemin ediyorum bildi ya.
Bunu bilirim tabii. Yemek yapıyorum o kadar. Öf. Onu yememi beklemiyordun herhalde.
Kokusu olmasaydı yerdin ama. Mutlaka yerdin. Bilmek için.
Taş gibi ben onu anlardım ki.
Taş keşke kenarlarını <laughs> zımparalasaydım.
Un haline getirseydin o zaman yemek zorunda kalırdım bu ne diye.
Kokusundan yine bilirdin.
Bilirdim ama elleyince bildim ben.
Kokusu buram buram bulyon, et şeysi, tavuk suyu kokuyor. Bu şeyden yapılıyor değil mi? Tavuk suyundan.
Hangisini aldın? Tavuk mu et mi?
Bilmiyorum. Bir tane aldım ama.
Kırmızı mı sarı mı aldın?
Son bir tane kaldı. Ramazan'ın vedarı, iftarı.
Hurma.
<laughs> Hayır.
<laughs> Doğru bildim mi?
<laughs>
Ya bir de ne yapıştıracağım bak. Hadi gel, gözlem açılacak. Eşarbım. Oh.
Dur. Bunu bekle. Gerçi bunu bilir ya.
Hadi koş şuraya.
Nasıl, ne yaparsak bilemezsin bunu.
Ne olduğunu bilemiyorum şu an.
Bilme diye yapıyorum zaten.
Baklava.
Ramazan ayının bir hurma olur. Gobi şuraya.
Tamam bildin bildin ya.
Hurma mı? Baklava.
Tamam işte baklava diyor zaten. Konuşmadım. Bildin.
Tamam.
Bitti. Dur bekle, çıkartma.
O ilk ben ne çıkarmıyorum.
Çıkartma.
Şu ilk yediğimi getir sen be.
Koydum.
Gömleğim bir çıkmazsa var ya senin ağzına ederim.
Buna da bak.
Bu ilk yediğim mi?
O ilk yediğin.
Ne bu ya?
Bunu da bilirsen, onu bilirsen zaten hepsini bilmiş gibi sayacağım, tamam mı? Ama onu bilemezsin abi ya.
Ya bu senin yediğin bir şey mi?
Hayır.
Nereden çıktı o zaman? Kuru maya mı?
Hayır.
Kuru maya toz halinde olur. Onlardan mı koydun?
Hayır. Kavanozun birindeydi, bilmiyorum, koydum. <laughs>
Hangi kavanozdan aldın sen bunu?
Dolapta bir tane kavanozun içindeydi.
Buzdolabında mı? Öbür baharat dolabında mı?
Buzdolabında. Baharat dolabında değil. Buzlukta olduğuna göre bozulacak bir şey herhalde, oraya koymuşsunuz.
Sen de mi bilmiyorsun bunun ne olduğunu?
Ben biliyorum ne olduğunu.
Ha.
Ama ben de tadına baktım içeride. Bildiğim halde tadına benzetemedim hiç.
Allah Allah, ne ki bu la? Ben bilemedim bunu. Söyle bakayım mı?
Söyleyeyim mi?
Ya da bilemiyorum ya. Vallahi çok merak.
Tamam söyleyeyim ya. Ne biliyor musun?
Ne?
İrmik.
Allah belanı vermesin, toz irmik.
Baksana tadına, bilemezsin ama tadından hiç anlaşılmıyor.
Bilemem.
Ben de baktım içeride böyle şey gibi, hiçbir tadı yok, tozu yok ama birleşince tadı veriyor aynen.
O suyla birleşince irmik tadı veriyor.
Bunun dışında bir de şey bilememiştim. Yeşil bir şey vermiştim, pastalarda kullanılır ya da pasta.
Ya Antep fıstığı tozu dersen bilirim tabii, yeşil bir şey.
Antep fıstığı.
Ben onu mu bilemedim? Pek severim.
Onu bilemedin işte. Al.
Tüh, Allah kahretmesin.
Bak koy eline.
Neyi alacağım?
Al burada bak. Bak bir daha tadına. Toz haline getirdiğin zaman tadı değişiyor.
Evet.
Değişiyor ama bu da aynı şekilde pastaları kattığın zaman ya da böyle üstüne falan serptiğinde şerbetle falan birleştiği zaman şey oluyor. Tadı belli oluyor. Ama böyle toz halindeyken anlaşılmıyor abi Antep fıstığının tozu.
Evet.
Neyse tamam, çıkarabilirsin, bitti.
Çıkarmak istemiyorum. Gözlem falan yaşardı.
Ya Allah'ım ya Rabbim, çıkart çıkart.
Allah'ım! Eşarbım bozuldu. Kirpiklerim yapıştı. Ah!
Ay tamam, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. <laughs> Tamam mısın?
Ay. Merhaba, yeni uyandım gibi gözlerimi açamıyorum.
<laughs>
Niye bana ay dedin? Gözlem mi akmış?
Yok, sadece şurası aşağıya şey olmuş.
Neyse gali kızlar beni anlar.
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Ay, ben bunu ağzıma mı sürdüm ya?
Sen onu ağzına mı sürdün? Ben onu elimle peç şeyini sildim.
Ya of ya.
Çıkar o ıslak mendille. Sen düş döktün. Ben ne yapayım? Görseydin.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ha bir de arkadaşlar bunu daha değişik içerikle yapacağım arkadaşlar. Öyle bir kadroyla yapacağım ki ne yedireceğimi tahmin bile edemezsiniz.
Ne yiyeceğiz lan?
Ya bilmiyorum, belki siz yersiniz, belki başkalarına yediririz. Orasını bilemem artık. Ama bu videonun devamını çok güzel bir içerik bekliyor arkadaşlar. O videoyu beklerseniz kanalda yayınlayacağım arkadaşlar. En kısa zamanda çekeceğiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.